Bilgisayar Programcılığı birinci sınıf öğrencilerinden Atilla Talha Aytekin ben. Bugün görsel programlamanın dört numaralı ödevini yapmak için videoyu çekiyorum. Önce e, ödevi göstermem gerekiyor. E, ödev struct kullanarak to list yapmamızı istiyor gayet basit bir şekilde. Öncelikle ben kodlarımı ve e, dizaynımı daha önceden yaptım. E, Ben hızlıca kodlarımı açıklamaya başlayayım. Öncelikle görev diye bir liste oluşturdum. Ardından e, bunun içine de görev listesi yeni bir görev oluşturdum. E, formları tanıdık, tanıdık burada. Formlar otomatik default gelen kodla. E, burada bir struct tanımladım. Bir görev diye struct tanımladım. E, hepsi string olacak da e, şekilde açıklama, kategori, öncelik ve durum olacak şekilde dört tane ekledim. E, burada bir return döndürdüm. E, açıklamamız, önceliğimiz, kategorimiz ve durumumuz. Bu ilk list box'ımız için olacak kısım. Ardından e, öncelikle form birin yüklendiğinde textbox ikinin text'ini kategori ekle ve textbox ikinin color'ını, yazı color'ını gray yapmasını söyledim. Bu sayede textbox ikimiz bu. E, bunun içinde kategori ekli bir yazı bulunuyor. Ekleye bastığımızda ise kategori kısmını otomatik ekliyor. E, burada textbox ikinin click değil enter özelliğini ve leave özelliğini kullandım. Bu sayede e, tıkladığım zaman textbox'a textbox ikinin içini e, siliyor ve rengini, yazı rengini siyah yapıyor. Başka bir yere tıkladığımda ise kategori ekle yazısını geri getirip gri bir şekilde yine yazdırıyor. Buton bir click e, bizim kategoride eklediğimiz buton. E, bunu yaptıktan sonra yine az önceki burada olan şekle geri getiriyoruz. Buton iki click'te ise bizim her şeyimizi e, struct, yani görevimizi alıyor. Burada görevin içinde yeni bir tanımlama yapıyoruz. Yeni görev, new görev diyor. Açıklamayı textbox bir text, kategori combo box text. Önceliği de combo box iki text yaptıktan sonra durumumuzu boş bırakıyoruz. Çünkü durum belli başlı butonlara göre gelecek. Ee, görev listesine yeni bir görev olarak yani şunu ekleyebiliyoruz. Ardından listbox'ın itemlerine yeni görevi ekliyoruz. Ee, buton içi click yaptığımız zaman listbox'ın seçili özelliğini silmemize yarıyor bu kısım. Burada e, remove'la remove'la indeksi, yani seçili indeksimizi siliyor. E, buton dört click'te ise buton dört sanırım şu olması lazım. Emin değilim. Aynen. Buton beşte yapılmadı. Buton dörtte e, listbox'ın seçili özelliğini e, durumunu e, tik şeklinde oluşturuyor.
Aynısında eğer seçildiyse message box'la yeni e, lütfen bir görev seçin diyor ve aynısını buton beşte yapılmadı olarak e, çarpı işaretiyle gösteriyorum. Buton altı click'te ise e, buton altı click'imiz filtreleme click'i. Buton altı click'te ise öncelikle e, combo box'ın içinde seçtiğimiz yapıldı veya yapılmadığına göre filtreleyecek. Eğer ki filtremiz yapılansa, yani e, string filter combobox üç text oluyor. Aslında bunu e, karışıklık çıkmasını yaptım. Yani şuradaki filtre yerine combobox üç nokta text'te yapabilirim. E, eğer ki bu yapılansa e, bize for each döngüsü, for each döngüsü içinde e, görev listesindeki görevi alıp e, sonuna bir adet şey ekliyor. E, yani şu işarete sahip olanlar listbox ikinin itemine görevi ekletiyoruz. E, aynısını else if için yapılmayanlar olarak yaptık. E, kodum bu kadar, çok uzun değil. E, biraz son dakika kaldığı için hızlı hızlı yapıp geçtim. İkinci videoda deneme yapacağım. E, ikinci videoda görüşmek üzere.